Kopat'la Bero'yu çiftleştir. At Kopat'la Bero'yu mu çiftleştireyim? Dur.
Öyle bir şey yapmadı değil mi?
Oğlum chat ne yaşıyor lan? Eşekle at nasıl çiftleşsin?
Katır olur sonra.
Katır oluyor abi.
<laughs> Katır
Ha çiftleşiyor bu arada, katır oluyor değil mi?
Ha katır.
<laughs> Evet.
He, o da kısır bir tür oluyor abi.
Chat oğlum, GARLOŞ'un chat'i çok enteresan bir kafası yapısına sahip ya. Valla. GARLOŞ gibi onlar da azgın yani böyle, anladın mı?
Ha.
He. GARLOŞ'un videosunu daha iyi anlamamız için bunu izlememiz gerekiyor. Sararsın diye at yani şu anda. Kanala abone değilsen abone olursan sevinirim. 750 bin oluyoruz. Aynı zamanda bildirim çanını açmayı da unutma diyorum ve videoya geçelim bakalım. GARLOŞ, ben bundan sonra iyilik meleğim.
Ha.
Al kardeşim. Hah.
Öyle mi?
Al al, senin olsun.
Sen ciddi misin?
Evet evet.
Oha.
Al kardeşim. Videoya burayı defalarca izleyelim arkadaşlar. Geçelim bakalım. GARLOŞ, ben bundan sonra iyilik meleğim.
Ha.
Al kardeşim. Ne atıyorum yere? Ne attım yere Sait?
Mızrak attın Ali abi.
Evet. Bu mızrağı, evet bu mızrağı biz çalmadım.
İyilik meleği misin? Ha çaldın. Aa şey, çalmadın.
Bu mızrağı ben evet buldum ve bana aitti aslında bakarsan ama attım GARLOŞ'a.
Buldun yerden.
Niye? Çünkü canım öyle istedi ve insanlar şey.
Niye? İyilik yaptın. Kötülük buldun Ali abi.
Evet.
Ayıp ya.
Bak şimdi bak. Heh, alıyor.
Öyle mi?
Al al, senin olsun.
Sen ciddi misin?
Evet evet.
Oha.
Güle güle kullan. Sadakat de basılmış.
Teşekkür ederim.
Senin hakkındı zaten ya. Ama oylama açtık, bana vermişlerdi chat. Ama yine de senin hakkın yani, anladın mı?
Bir tane vurabilir miyim sana?
Vurabilirsin.
Oha, gelişim yaptım. Çok iyi.
Güle güle kullan kardeşim. Eyvallah.
Ali abi ağaç evi.
Evet, buraya kadar izledik bu videoyu.
<laughs>
<laughs> Bu kadar. <laughs>
Bu kadardı.
Bu kadar da hadi Minecraft. <laughs>
İyilik yaptım.
<laughs>
Kötülük buldum arkadaşlar.
Ve arkadaşlar şimdi GARLOŞ'un videosuna bakıyoruz.
Hadi Minecraft'a geçelim.
Herkese merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte
Laz'ın kalesini patlattım. <laughs> Adam double yapmış ya.
<laughs> Like kaç acaba?
Hatta triple yapmış yani hani. Anladın mı?
Adam bitirmiş.
Aynen. Laz'ın kalesini patlattım ve atkopatı ters çevirdim, çıldırttım.
Bir de çıldırttı yani. Daha ne yapsın abi?
Evet evet. Evet.
efsane çılgın bir bölümle karşınızdayım arkadaşlar. Bazılarınız sevecek, bazılarınız sevmeyecek, bazılarınız like atıp bazılarınız dislike atacak arkadaşlar. Bugün Laz'ın kalesini patlattım. Arka tarafında TNT ile patlattım arkadaşlar. Bir intikam aldım. Ayrıca atı vardı arkadaşlar. At kopatı biliyorsunuz. Onu
Neyin intikamını aldı bunu anlamadım ben ya. Mevzu şu.
Ali abi ne yaptıysan artık.
Ben mızrağı zaten vermişim. Geçen 2 gün önceki yayının en başında mızrağı vermişim. Bütün bu olaylar Atkopat'ın ters çevrilmesi mızrağı verdikten sonra oluyor. Kalenin patlatılması mızrağın verdikten sonra oluyor.
Geç verdim diyor.
Ters çevirdim arkadaşlar. Ali abiyle biraz tartıştık arkadaşlar ve birazcık kaos yarandı. Arkadaşlar mükemmel bir bölüm, sonuna kadar izlemeyi
Kaos yarandı mı?
Arandı abi ona bir.
<laughs> Yalandı kardeşim, <laughs> yalandı.
Yalandı abi.
biraz tartıştık arkadaşlar ve birazcık kaos yarandı. Arkadaşlar mükemmel bir bölüm
Bu arada bu video, ben videoya tıklamadan önce 500-600 dislike'tı. Ben bu videoyu izlerken etkilenmeyecek bu video muhtemelen ya. Zaten dislike oranı kaçtı lan bunun?
70'lerde falan da herhalde.
Bakayım kaçtı.
79 falan da.
Benlik bir şey yok ya. 78'miş. %78.
sonuna kadar izlemeyi unutmayın arkadaşlar.
O sorun yok ya dislike.
Ve Ali abinin daha kalesini patlattığımdan haberi yok. O yüzden bu videoyu izlerden 15.000 like bekliyorum. Arkadaşlar tamamen eğlenmek için, biliyorsunuz o bize şaka yapıyor, biz ona şaka yapıyoruz falan. Arkadaşlar tamamen eğlenmek için bunları yapıyoruz. O yüzden
<laughs>
<laughs>
Çok, çok eğlendim ya.
Eğlendin mi Ali abi sen?
Arkadaşlar diss attığım bütün YouTuber'ları seviyorum.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Ona benziyor.
Ben çok eğlendim ya. Oğlum ben Yugo'nun kalesini patlatırken ben patlatmıyorum. Birine patlattırıyorum, eğlenceli oluyor. Hiçbir zaman TNT'yi alıp kalenin duvarına koyup kendim patlatınca eğlenceli olmaz.
Ali abi baron.
Ben kendim patlatmadım. Yugo'nun kalesinde iki kere Yugo patlattı, bir kere de Batu patlattı ve her biri yanlışlıkla patlattı. Ben sadece vesile oldum ve eğlenceli oldu.
dislike atmayın arkadaşlar. Ve arkadaşlar 400.000 olmamıza çok az abone kaldı. Gerçekten son 4000 abone kaldı. Hadi 400.000 olalım, sonra yarım milyona doğru birlikte devam arkadaşlar. Neyse lafı fazla uzatmadan videomuza geçelim. Senin kale ne zaman bitecek?
Video başlarını çok uzun tutuyorlar ya.
Video başlamadı mı?
Lan ne oluyor lan? Aa.
Aga Yugo'nun taş kesicileri vardı. Onlar da yok. Abi nereden bulabilirim?
Neredesin? Getireyim sana, bekle, neredesin?
Bir dakika.
Evin orada buluşalım benim ya.
Tamam gel. Evinin önüne koyuyorum. Batu evinin üstünde büyülü bir tane iskelet var.
Onun evinden nasıl çıkıyor?
Pezevenk. Ne vuruyorsun lan?
Öncelikle buranın koordinatını almam gerekiyor.
Vurma lan. Batu koydum evine.
Eksi 970.
Tamam moruk, gidiyorum.
Evet şimdi ne yapalım biz? Birazcık yemek alalım şuradan. Benim çünkü pişmiş yemeğim bitti arkadaşlar. Şimdi biraz pişmiş yemeğim yok. Gel pişmiş yemek, pişmiş yemek, pişmiş yemek. Al oğlum. Lan. Çiğ niye geldi? Çiğ gelmemesi gerekiyordu arkadaşlar. Çiğ gelmemesi gerekiyordu. Oğlum gel buraya. Evet. Çık buradan. Evet bir dakika. Ben şeye gideyim. Şu demir farmına gideyim, birazcık demir alayım. AFK bırak boğuk farmında kes. Yok aga, ben boğuk farmında AFK falan bırakmayacağım. Gerek yok. Şuradan birazcık demir alayım ben arkadaşlar. Gel birazcık demir alayım. 7 tane demir mi? Gülleri aldım arkadaşlar, birazcık gül ekeceğim hadi. Evet şimdi bir tane üzerimde yumurta var. Bak ben bunu atacağım. Bak şimdi bak. Evet golem. Golemler. Tavuğun en sikik arkadaşı çıkmadı. Evet bak şimdi goleme saldırıyorum bak.
Güzel kesiyor ha golemi, helal olsun.
Hmm.
Güzel güzel, iyi kesiyor.
Evet. Golem nasıl kesilir? Gördünüz arkadaşlar, golemin içinden geçtim bak. Golemin içinden geçme taktiği. Eve gideyim, Laz'ın kalesinin orada bir tane TNT patlatacağım arkadaşlar. Yugo'ya öyle TNT'leri patlatıyor basınç plakası koyarak. Bizim yapmayacağımızı mı sanıyor? Hep Laz mı troll yapacak arkadaşlar? Ve biz de yaparız aga. Biz de yaparız aga. Lan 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 lan, dur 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 şuradan ha. Oğlum sonra ölmeyek. Üzerinde baya Ender Pearl var arkadaşlar. Bu yaptığım Enderman Farm'ı baya işe yarıyor bu arada. Lan amına düşüyordum ha. Tamam aga, ben proyum aga. Bak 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 ben bak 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 bak, görüyorsunuz mu? Bak bak, ben düşmem aga. Ben Laz gibi düşmem aga. Proyum aga. Oğlum şurada netherite mi var? Bana öyle geldi. Ha, ruh kumuymuş. Şöyle uçarım. Hop. Buradan geldim aga. Bak şimdi geçelim şuradan.
Abi serinin en başlarında sen düşüyordun değil mi?
Hadi. Hadi aga. Hop. Aha
Ha?
Serinin en başlarında sen sürekli düşüyordun değil mi? <laughs>
Aynen ya. Çok öldüm ben bu seride.
bu arada Laz bana mızrağımı geri
Bırakacak da
Ha?
<laughs> Bırakacak da oyunu sürekli düşüyordun.
<laughs>
verdi arkadaşlar. Laz adamdır arkadaşlar. Laz adam geldi bana mızrağımı verdi lan. Mızrağımı verdi lan bak. Geldim aga. Bak şimdi geçelim şuradan. Hadi. Hadi aga. Hop.
Mızrağımı verdi, o yüzden evini patlatmalıyım.
Aha, bu arada Laz bana mızrağımı geri verdi arkadaşlar. Laz adamdır arkadaşlar. Laz adam geldi bana mızrağımı verdi lan. Mızrağımı verdi lan bak. Ama burada değil, şalkırlarım.
Saat boyunca mızrağımı verdi diyor.
Yok, anlamadığım olay ne yaşıyor ya? Laz adamdır diyor, bana mızrağımı verdi lan, mızrağımı verdi lan diyor. Daha sonra gidiyor o yüzden kalesini patlatıyor.
Mızrağımı verdi, o yüzden evini patlatacağım.
<laughs> Mızrağımı verdiği için.
Arkadaşlar Laz adam geldi bana mızrağımı verdi lan. Mızrağımı verdi lan bak. Ama burada değil, şalkırlarımda. O bana mızrağımı verdi ama arkadaşlar ben ona güzel bir şeref, onun şerefine bir şey yapacağım arkadaşlar. Bakın şimdi. Benim nerede TNT'lerim?
Benim şerefime kalem.
<laughs> Onun <laughs>
<laughs> Çok iyi ya.
Şerefine patlatıyor Ali abi.
şerefine.
Acaba ne içmiş ya GARLOŞ? Bir şey kullanmış herhalde. Cidden. Çok enteresan bir kafa.
TNT'lerim nerede arkadaşlar? Evet, buradaymış. Böyle ben bir 64'lük TNT alayım arkadaşlar. Gelin bir de okuma alayım. Yayım nerede benim? Lan yayım yok.
Oha.
Yayım. Ben yayım nereye koydum? Evet, yayım burada, mızrağım burada aga. Aa, şunu da alayım. Aa, hepsini al. Gel oğlum, bütün her şeyim üstümde olsun benim aga. Üstümde görmeyince vallahi rahatsız oluyorum. Birini çalacakmış gibi hissediyorum lan. Vallahi çalacakmış gibi hissediyorum aga. Evet, aldım şalkırlarımın hepsini. TNT'lerimi aldım, okumu aldım, yayımı alayım şöyle. Evet arkadaşlar, gidiyoruz Laz'ın oraya hadi. Şimdi. Arkadaşlar buraya giriyoruz. Laz buraya biliyorsunuz. Böyle değişik bir şey kuracak arkadaşlar. Bayağı değişik bir şey kuracak. O yüzden arkadaşlar buraya benim bir şey yapmam lazım ya. Benim bu kaleye bir şey yapmam lazım arkadaşlar. Vallahi bir şey yapmam lazım. Şimdi arkadaşlar ben şuraya bir tane TNT koyayım. Tamam mı? Bak bir tane TNT koydum. Bir tane de şuraya koydum arkadaşlar. Bak şimdi ben bunları patlatayım şurada bir. Ama diyeceksiniz ki abi sadece burada mı patlatacaksın? Yok. Aga bak vur.
Evet patlayacak, patla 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 hadi. Hadi. Niye bu kadar geç patladı lan? Sen de şurada patlatalım. Evet hadi sen de patla. Patla. Oha çok, oğlum şurada bir şey gördüm ben. Buraya bir sistem yapmışlar. Dur bakayım. Ne yapmış? Aga ben bu sistemi görmedim chat. Ben vallahi görmedim. Kale baya güzel görünüyor arkadaşlar. Ben şimdi bu kaleyi patlatmayayım mı? Evet arkadaşlar gelelim şöyle arka taraflarda bir yer patlatalım da görmesin ya. Evet şöyle arka taraflarda bir yer patlatacağım arkadaşlar. Evet şöyle geleyim uzaktan bir yer. Hadi hadi. Evet hadi patlatıyorum hadi. Patla. Patla. Patlattım arkadaşlar. Evet. Patladı. Oha oğlum burası zaten boşlukmuş. Dur. Lan bana vurma. Bana vurma. Bana vurma. Vurma. Oğlum bana vurdu lan. Oğlum burası zaten boşlukmuş. Burası bayağı boşlukmuş arkadaşlar. Bir dakika. Ben üzerimdeki topraklarla şu yeri kapatayım da bari şey olmasın. Dur böyle bayağı delikli görünmesin ya. Bayağı fazla TNT patlattığımı sanarlar. Evet şöyle. Şöyle geliyorum arkadaşlar. Gel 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 gel. Hayır. Şöyle şuralara birkaç tane koyalım. Şöyle evet şurayı da kapatayım arkadaşlar. Tamam şurayı da kapatayım. Aynen. Aynen böyle görünsün arkadaşlar. Burayı patlattım arkadaşlar. Lazik kalesini patlattım arkadaşlar. Evet chat. Neyse hadi devam edelim biz. Vurduktan sonra kalkan açıp bir tane vuruyorsunuz. Vurduktan sonra kalkan açıp bir tane vuruyorsunuz arkadaşlar. At kopatla Bero'yu çiftleştir. At kopatla Bero'yu mu çiftleştireyim? Dur.
Öyle bir şey yapmadı değil mi?
Oğlum chat ne yaşıyor lan? Eşekle at nasıl çiftleşsin?
Katır olur sonra.
Katır oluyor abi.
<laughs> Katır at.
Ha çiftleşiyor bu arada, katır oluyor değil mi?
Ha katır. Katır.
<laughs> Evet.
Ha o da kısır bir tür oluyor abi.
Chat oğlum, GARLOŞ'un chat'i çok enteresan bir kafası yapısına sahip ya. <laughs> Valla. GARLOŞ gibi onlar da azgın yani böyle, anladın mı? <laughs> Bak bak.
Bir tane vuruyorsunuz arkadaşlar. At kopatla Bero'yu çiftleştir. At kopatla Bero'yu mu çiftleştireyim? Dur. Bakmam lazım. At kopatla Bero çiftleşmez aga. Nereden çıkartıyorsunuz böyle şeyler? At kopatla Berat çiftleşmez. Basbaya çiftleşmez oğlum. Biri katır biri at çiftleşir mi? Çiftleşir mi? Ne diyorsunuz? Oğlum bizim server bayağı iyi oldu ya. Baksana. Çiftleşir mi? Çiftleşir mi diyorsunuz? Bero kısır. Oğlum bak burada da barut marut var. Şunu diyorum, şunun nakarat meyvelerini alayım. Ama nakarat meyveleri şeyin üzerine ekiliyordu değil mi? Kedi benim peşimde dolanıyor amına. Kedi benim peşimde dolanıyor. Ben bir uyuyayım arkadaşlar. Ben bir yemek yiyeyim de uyuyayım. Barut farmı yap. Barut farmı yaptım arkadaşlar. Pandaları çiftleştireyim ben ya biraz daha. Pandalar çoğalsın burada. Gel pandalar.
Lan çiftleştirme şunları ya.
Çiftleşin. Çiftleşin.
<laughs>
Oğlum ben sadece oraya çikolatayı getirdim. Bir tanesi çikolatayı getirdi. Bir tanesi çikolozziyi getirdi. Daha sonra onlar kendi arasında çiftleşti. Lan server'ı pandalar şey yaptı ya. İşgal edecek yakında. Biz çıkalım, pandalar kendi oynasın oğlum. Yani ne gerek var değil mi?
Çiftleşin, çiftleşin.
Ve gelen çiftleştiriyor.
Oy panda çiftleşin. Bir dünya panda ordusu yaptım. Hadi bak. Çıkıyor. Evet, bir çocuk daha çıktı. Evet tamam arkadaşlar, çiftleştirdim hepsini. Burada bayağı bir panda var. Bayağı bir panda oldu hem de. Bayağı oldu arkadaşlar. Her yer panda. Bunlar küçük tatlı pandalar. Bunlar küçük tatlı pandalar. Şimdi Laz'ın atını ters çevireceğiz birazdan. Şimdi ben portaldan bizim boğuk farmına giden yer ayarladım. Tamam mı arkadaşlar? Yer ayarladım. Mızrağımı da aldım şükür ya. Aha, Batu Creeper tarafından havaya uçuruldu. Şöyle gidiyoruz arkadaşlar, bakın. Ben portalları ayarladım yayın dışında. Gelin bakayım. Buradan dümdüz gidiyoruz şöyle. Boğuk gelmiş mi? Boğuk gelmemiş. Oha. Boğuk gelmemiş. Oğlum boğuk gelmemiş lan. Şu morlardan bir tanesinin içindeydi arkadaşlar ya. Şunu bir isim etiketi alayım. İsim etiketlerini aldım aga. İsim etiketlerini aldık aga. Evet şimdi bize bir örs lazım. Örs. Lan oğlum yok ya. Şaka yaptım. Evet hadi gidelim. Hızlı yap kimse söylemeden. At kopatı ne yazıyorduk? At kopat diyorum. Ters çevirmek için ne yazıyorduk? Örsüm nerede? Dinler bone. Üzerimdeymiş ya örs. Gel bakayım. Evet şöyle. Evet gel. At kopat. Neredesin? At kopat. At kopat. At kopat. At kopat. At kopat yok.
Her yer panda ya.
Evet at kopat. At kopat gel buraya. Ve at kopat yok.
Şuraya bak abi, yara yara geçiyor pandalara bak. Bak bak.
At kopat.
Gelen geçen çiftleştiriyor.
Şuraya bak. En az 15 tane pan.
Her gelen çiftleştirmiş abi.
Evet evet. Manyak bunlar.
At kopat yok.
<laughs> Zevkine çiftleştiriyorlar.
Evet at kopat. At kopat gel buraya. Ve avrat kopat. At kopat hazır mısın? At kopat. Hazır mısın?
Ya hazır değilim diyor. Duyuyorum ya. Neden ya? Hayır ya.
Eren, çevirdiğimiz zaman şey yapıyor mu? Adam sana mızrak verdi. Çevirdiğimiz zaman tekrar aynısını yazınca hayvan geri dönüyor mu? Geri dönüyor mu? At kapat ters döndü. At kapat ters döndü. <laughs> At kapat ters döndü. At kapat. Ne oldu oğlum? At kapat.
Oyunda niye böyle bir şey var?
Dur bir tane daha yazalım da.
Bilmiyorum.
At kapat ters döndü aga. At kapat GG. Arkadaşlar. Ali abi.
Gülmemiz gereken yeri söyleyin de ben de güleyim ya. Neresiydi Eymen burada? Nerede gülüyorduk?
Allah abi ben de bulamadım ya. Ben oyunda şeyi güldüm ya.
Bulursak söyleriz Ali abi.
Oyunda niye <laughs> atı ters çevirme diye bir şey var?
Her şeyi ters çevirebiliyorsun.
<laughs> Niye böyle bir şey var?
Ne bileyim.
Efendim.
Ne yapıyorsun?
İyiyim, sen?
Neredesin?
Enderman Farm'ındayım. Oradan Ender Pearl aldım.
Ha, iyi de ben sana bir haberim var. İyi mi desem kötü mü desem bilemeyeceğim. Kızar mısın kızmar mısın?
Chatten okuduğum mu?
Ne okudun?
Böyle bir şey niye yapıyorsun anlamıyorum da.
Ne okudun abi?
Gelmiyorum bu arada.
Gelmiyor mu? Tamam, gelince görürsün. At kapat. Ters döndü abi. Mezarında.
Saçmalık bu arada.
Bu arada çok güzel duruyor.
Bu yaptığın gerçekten normal değil.
Tamam, sen gördükten sonra ben bunu geri çeviririm abi. Bir tane daha yazdım. Basınca aynı haline dönüyor.
Ne yaptın lan mezara?
<laughs> At kapat ters döndü ama.
Batu garibim hala Atkopat'ın mezarının içinde olduğunu düşünüyor.
<laughs> Mezar.
Hala
Olaydan uzak adam.
Atkopat'ın bulunduğunu kabullenemedi, bilmiyor yani, anladın mı?
Adam olaydan uzak hiçbir şey.
Yazık ya, aynen bayağı. <laughs> Hala mezardan bahsediyor defalarca ya.
Mezar ters çevrildi kardeşim ya.
Aynen. <laughs> Yazık lan.
At kapat.
İnsanlık bitmiş ya.
Kedi.
Oğlum komik değil bu arada gerçekten.
Ölüye de saygı yok. Hı?
Kediyi de ters döndüreyim mi?
GARLOŞ taş kesici var mı evinde falan bir yerinde?
Oğlum bu arada komik değil GARLOŞ yaptığın.
Yok.
Niye gülüyorsun ki onu anlayamadım. Yani düz döndürsen ne var ki yani? Düz döndürsen ne olacak?
O zaman at kapatın karısını da ters döndüreyim. İkisi ters hayvanlar olsun.
Batu gelecektim, şey yapamıyorum, gelemiyorum şu an. Şey alacaktım, alamıyorum. Bu konu daha önemli.
Tamam.
Ben yapmaz diye düşünüyordum. Kaç yayındır yazıyorlar ya.
Ne yaptın ki? Ben hala anlamadım.
Atkopat'ı ters çeviriş mal mıdır nedir?
Nasıl ters çeviri yok ki?
Mal bu.
Bir tane şey var, isim etiketi var.
Hı.
Onu verince ters dönüyor hayvan. Dinler bu ne?
Videodayız da böyle video konusu çok saçma abi. Yani bunun da video konusu yapılmaz.
Bir şey olmaz be Ali abi.
Neyin kafası abi ya? Yanlış tarafa gittim ya.
Hadi şuradan hızlı bir şekilde. <gasps> Ölüyordum az daha. Çakıldım yere. Ben
Arkadaşlar ne yapayım yani? Söylediğinizde ne oluyor? GARLOŞ ters çevirecek diye Garloş'un dibinde mi durayım? Yayın boyunca. <laughs> Bu arada az az sinirlendim ben.
Komik ya. Şaka ya.
Gerçekten az sinirlendim.
Evet.
Bir önceki yayında veya ondan önceki yayında Yugo'nun sinirini hatırlıyor musunuz? 45 dakika sürmüştü falan.
Ha.
<laughs> 45 dakika.
Evet. Ben az sinirlendim yani.
Alıştın artık Ali abi ya. Sunucuda bir şey olmasın artık.
Tepki iyi zaten abi ya.
Yani.
Şey için, videoları için yani.
Olmaması normal gelmiyor sana artık.
Reaksiyon.
Evet bir şeyler oluyor ya. Aynen.
Tuhaf mısınız? Nesiniz? Dinleseydin, dinleseydin, dinleseydin.
Billere saygı bile yok.
Aa, nereden şey yaptım biliyor musun?
Ha?
Döndüm biliyor musun? En sitenin oradan döndüm şunu görmek için.
Ha geldin mi?
He geldim.
Baktın mı?
Ya abi salak mısın ya?
Abi çeviririz şimdi ya. <laughs> Komik durmuyor mu? Ha? Dur bekle, yanına geliyorum.
<laughs> Ali abinin karşılaşması.
Dur içeri geliyorum. Ali abi neredesin?
Hı.
Al. Attım isim etiketi sana. At kopat yazabilirsin.
Neyse. Hayırlısı ya.
La burada Garloş'u kesseydin.
Yenilesene Ali abi, like ne olmuş, şey ne olmuş.
Yok abi ya.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Fazla değişmemiş, aynı oran. Sıkıntı yok. Ya ben
600 700.
yok arkadaşlar, özellikle gidip dislike atmanıza gerek yok. Öyle bir şey yok. Öyle bir beklentim falan filan da yok. Öyle bir şey yapmayın yani de.
Saçma olur.
Biz sadece tepki veriyoruz yani şu anda. Sizi galeyana getirmek için yapmıyoruz bunu.
Like atın.
Yani anladınız mı ne demek istedim? Sıkıntı yok yani.